Selamun aleyküm. Allah'ın rahmeti ve bereketi tüm İslam aleminin üzerine olsun. Evet, şu anda Aslan Hoca Ahmet Yesevi'nin hocası Aslan Baba'nın türbesindeyim. Aslan Baba kimdir? Sevgililer sevgilisi Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem çölde sahabe ve ashabı ile birlikte elli derece sıcakta toplu halde bulunuyor. Sahabelerden bir tanesi şöyle diyor. Sevgililer sevgilisi Efendimiz'e. Ya Muhammed, karnımız çok acıktı. Bir hurma olsa da yesek diyor. Toplanın bakalım başıma diyor. Sevgililer sevgili Efendimiz. Toplanıyor. Hadi dua edeceğiz. Dua ediyorlar. Yerleri gökleri yaratan Rabbimizin en yakın yardımcısı Cebrail bir tabak içinde hurma getiriyor Efendimiz'e. Efendimiz hurmaları dağıtırken hurmanın bir tanesi yere düşüyor. Cebrail soruyor oradakilere. Bu yere düşen hurmalar sizlere ait değil diyor. Sizden beş yüz sene sonra gelecek Ahmet isminde birine ait diyor. Peygamber Efendimiz soruyor. Bu hurmayı alıp muhafaza edip koruyacak bir yiğit var mı içinizde? Bir tanesi el kadar ben varım diyor. Alıyorsun sen hurmayı, beş yüz sene doluyor. Bir İslam alimi çıkıyor meydana. Evet. Aslan Baba cübbesini giyiyor. Sarayını takıyor kafasına, üç tane şeker alıyor cebine. Bir de hurmayı alıyor. Düşüyor yollara. Türkmenistan, Kazakistan, Özbekistan, Semerkant, Buhara. İstiyor ki Yemen illerinde deve çobanı Veysel Karani gibi birini arıyor. Yok. yedi yaşında bir çocuk takılıyor peşine. Üç tane şekerden bir tane şeker verir misin bana diyor. Veriyor Ahmet'e. yedi yaşında. Bir daha üç şeker de alıyor cebine. Ayağı ucunda. Peşini bırakmıyor, devam. Kulağına eğiliyor Aslan babanın. Bana hurmamı verir misin diyor. Hurmayı veriyor. Ve Aslan Baba yedi yaşındaki Ahmet'in bastığı eğilip ayak izlerini öpüyor. İşte biz böyle asil, aziz, necip milletin torunlarıyız. Rabbime şükürler olsun. Çocukluğumdan beri Aslan Baba'yı ziyarete gelmek istedim. Rabbim bana nasip etti. Buradan Türk İslam, bütün İslam alemine hayır duada bulunurum. Cennet vatanıma, bütün insanlığa. Rabbim bütün İslam alemini korusun. Rabbim şehitlerimizi cennetiyle müjdelesin. Rabbim bizleri sevdiği kullardan eylesin.
Amin.
Rabbim bizleri sevgililer sevgilisi Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme ve şehitlerimize ahirette şefaatçi kılsın. Evet, Aslan Baba türbesinden tüm İslam alemine kucak dolusu saygı, sevgilerimi gönderiyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.